Sen çok oldun Kadir. Yeter artık senden çektiğim ya.
Aşk olsun Hülya. Duyan da beni baş belası bir adam sanacak.
Öylesin zaten. 2 dakika evden ayrıldım, başka bir kadınla evlenmeye kalktın.
Bak Hülya, daha önce 1500 kere söyledim. Şimdi de bu 1501. olsun. Nilgün'le evleniyormuş gibi yapmaya mecbur kaldım.
İnsan bir kadınla evleniyormuş gibi yapmaya mecbur kalmaz. O kadınla aranda kesinlikle bir şey var.
O kadınla arasında kesinlikle bir şey var Ersan. Kesinlikle.
Bana da öyle geldi. Kardeşimin karısı falan dedi ama hiç inanmadım.
Bir adamın ancak karısı bir başkasıyla evlenmesine bu kadar sinirlenebilir.
Karısı mı?
Evet, karısı. O Hülya denen kadının Kadir'in karısı olduğundan şüpheleniyorum.
Senin yüzünden evli olduğumdan şüphe edecekler.
Aa, bir de zeytinyağı gibi suyun yüzüne çıkma Kadir. Ben gelmeseydim az daha burada evleniyordun.
Hayır efendim, evlenmiyordum. Ben her şeyi ayarlamıştım. Nikah memuru gelmeyecekti, nikah da olmayacaktı.
Of ya, of ya, of ya. Yani ben ne dal kavuk bir adamla evlenmişim. Attığın her adım sahte. Aldığın nefes bile sahte senin Kadir.
Teessüf ederim Hülya. Bana lütfen organize suç örgütü muamelesi yapmaktan vazgeç. Çete miyim ben?
Evet, sen tek başına bir çetesin Kadir. Sen derin kocasın.
Kadir'in evli olduğunu ispatlayabilir misin Nilgün?
Bilmiyorum ama ispatlamam lazım. Ay, az daha o bıyık ağacıyla evleniyordum.
Kadir evliyse müthiş olur. Müthiş.
Ama Kadir Bey işe girerken bekarım dememiş miydi?
İşte o yüzden müthiş olur zaten.
Yanarız. Vallahi yanarız. Hülya, Zühtü Bey evli olduğumu bir öğrenirse işimi de kaybederim, evden de atılırız.
Bunu Zühtü Bey'e mutlaka ispatlamam lazım. Mutlaka.
Hiç de yanmayız. Alt tarafı eski günlerimize döneriz.
Hülya, Zühtü Bey her şeyi öğrensin de bizi evden şutlasın mı istiyorsun?
Şutlasın. Senin onunla bununla evlenmeye kalkmandan daha iyidir.
Sen de ne kadar kıskanç bir kadın oldun Hülya ya.
Sen de çok başıboş bir adam oldun Kadir.
Ben işe gidiyorum. Toplantıya diye çıktım, acilen dönmem lazım.
Bak gördün mü? Herkese yalan söylüyorsun.
Sen çabuk eve gel, konuşmamız lazım diye beni zorlamasaydın işten çıkmak için yalan söylemek zorunda kalmayacaktım.
O kadından uzak dur.
Ya hala kadın diyor ya. Tamam Hülya, beni kimselere kaptırmak istemiyorsun. Bunu anlayışla karşılıyorum.
Hiç zahmet edip cümleni bitirme Kadir. Duyan da Mel Gibson'la evliyim zannedecek.
Mel Gibson ha? Senin adama zaafın var zaten.
İş yerindeki kadınlara zaafı olmaktan iyidir.
İş yerindeki kadınlara zaafı olmak Braveheart'ı 12 kere seyretmekten daha iyidir.
12 kere de seyrederim, 15 kere de. Çünkü o filmde bu evde olmayan bir şey var.
Neymiş o? Mel Gibson'ın kendisi mi?
Hayır, aşk.
Aşkmış. Aşkı öğreneceğim en son adam etek giymiş bir İskoç'tur.
Ya aşkla eteğin ne ilgisi var? Aşk gözlerdedir. Sen bana hiç öyle bakmıyorsun.
Tabii ben sana bakarken fonda gaydalar çalsa benim bakışlarım da etkileyici olur.
Ay baktın da bir gaydan eksikti zaten.
Oh, özgürlük!
Ne bağırıyor bu?
Kendini Mel Gibson zannediyor baba.
Kel Gibson da kim ya?
Gel değil baba, Mel Gibson.
Vallahi yiyecek Kadir abinin başını.
Hasan oğlum, bana bir kahve yap evladım.
Derhal Zühtü Bey.
Kadir abi neredesin sen ya?
Ne oldu? Eve kadar gittim geldim. Zühtü Bey beni mi sordu yoksa?
Hayır, Ersan Bey senin evli olduğundan şüpheleniyor.
Ne?
Evet, sen Nilgün'le evlenirken Hülya abla geldi ya, oradan kıllanmışlar.
Yapma ya. Nerede şimdi o?
İçeride.
İçeride mi? Tamam sen işine bak, ben hallederim.
Kadir Bey ile Nilgün Hanım'ın evlenememesi gerçekten çok üzücü oldu değil mi efendim?
Vallahi ben Kadir Bey için elimden geleni yaptım ama yine evlenmekten kaçındı.
Neden acaba?
Bilmiyorum, var herhalde bir çekincesi.
Yoksa kendisi evli mi acaba?
Nasıl evli mi?
Ne bileyim, bir anda aklıma geldi. Belki evlidir de bizlere bekarım diyordur.
Olur mu canım öyle şey?
Olmaz tabii efendim. Ben sadece ihtimaller üzerinde duruyorum. Keşke kimliğine bir bakabilseydik efendim. Orada doğrusu mutlaka yazıyordur.
İyi günler Zühtü Bey. Şurayı imzalar mısınız lütfen? Buraya efendim. Bir de buraya efendim. Teşekkür ederim. Ersan Bey, buyurun çıkalım isterseniz.
Niye birlikte çıkıyoruz Kadir Bey? Birlikte mi girdik?
Hayır, sanki bir işiniz yokmuş gibi duruyorsunuz da.
Var.
Kadir Bey bir saniye lütfen.
Buyurun Ersan Bey.
Bana kimliğiniz lazım.
Kimliğim neden Ersan Bey?
Sigorta ile ilgili bazı işlemlerimiz var da.
Siz sorun, ben söylerim Ersan Bey.
Olmaz, kimlik şart. Yanlışsız olmalı.
Ben yanlışsız söylerim Ersan Bey.
Vatandaşlık numaranız ezberinizde mi Kadir Bey?
O hariç yanlışsız söylerim Ersan Bey.
Kimliğinizi alabilir miyim lütfen?
Kesin medeni durum hanesine bakacaklar.
Neden vermiyorsunuz Kadir Bey?
Vereceğim efendim. Ehliyet olur değil mi?
Olmaz.
Olmazmış.
Efendim herhalde kimliğimi almamışım yanıma bugün.
Tam tahmin ettiğim gibi efendim. Kimliği vermek istemiyor. Ne oldu Kadir Bey? Kimlik yok mu?
Buldum Ersan Bey. Buldum. Buyur.
Benim birkaç gün burada kalmam icap ediyor.
Ha?
Bakın bakın, anca bulursunuz evli yazısını. Hı?
Pardon efendim. Kadir Bey, bu kimlik 15 senelik.
Hı.
Yenisi olması lazım.
Henüz yeniletmedim Ersan Bey. Bir tek bu var. İyi ki atmamışım eski kimliğimi.
Olmaz, yenisi lazım.
Yenilettiririz Ersan Bey. Hallederiz. Efendim? Hulya, misafirin en iyi yanı ne biliyor musun?
Biliyorum Kadir. Misafir babamı içeride oyalıyor, sen burada rakıyı indiriyorsun.
Bravo, işte benim zeki karım. <laughs>
Ya sen ne biçim adamsın Kadir?
Yine başlamayalım Hulya.
O kadar kavga ettik. Eve elinde çiçekle geleceğine rakıyla geliyorsun.
Hulya, bak ülkedeki bütün meyhaneleri kapatıyorlar. Yakında bizim buzdolabını da kapatırlar. Bunlar benim muhtemelen son dublelerim.
Olsun, siz yine içecek bir yer bulursunuz.
Sözde kırmızı bir sokak yapacaklarmış. Bir duble bir şey içmek için şehrin dışına çıkacakmışız. Allah Allah.
İyi olur Kadir. Belki biraz azaltırsınız.
Ya Hulya, sarhoş olup sokakta nara atan iki tane serseri yüzünden ben niye şehrin dışına çıkıyorum ya? Hayır Hulya, bu tür yasaklar ülkeyi geri götürür. Ben bunlara karşı duyarsız kalamam.
Duyarsız kalmıyorsun zaten. Habire içiyorsun.
Canım ben turistleri düşünüyorum. Adam buraya turist olarak geldiğinde ne yapacak? Meyve suyu mu içecek bu adam? Allah Allah.
Kadir, memleketin bunca sorunu var. Niye tek bu sorunla ilgileniyorsun sen?
Çünkü turist dolar demektir. Turizm bacasız bir sanayidir. Ben memleketimin milli gelirini düşünüyorum Hülya.
Şu hayatta tek düşünmediğin kişi benim zaten.
Ah benim kuzum, kuzum. Gıdık, gıdık, gıdık. <laughs>
Kadir, 2 gün sonra senin doğum günün ya.
Hı. Aa, harbiden ya, doğum günümü unutmuştum.
Ya biz o gün seninle baş başa bir yerlere gidelim ne olur. Pastayla börekle uğraşmak istemiyorum.
Tamam güzelim, gidelim. Sen bir şey isteyeceksin de ben itiraz edeceğim ha. Dünyada görülmüş şey mi bu? <laughs>
Evde parti marti yok, tamam mı? Annem parti yapalım derse sakın isteme.
Ne partisi Hülya, ne martisi? Zaten annem hatırlamaz bile.
O sütün hepsi bitecek Ceren. Korktuğumuz başımıza geldi. Annen sana doğum günü partisi yapmayı düşünüyor.
Hadi ya.
Anneni vazgeçireceksin Kadir. Bu sene doğum günü falan istemiyorum diyeceksin.
Nasıl vazgeçireyim Hülya?
Çok basit. Bu sene karına baş başa kutlayacağız diyeceksin.
Olmaz Hülya. Kadıncağız üzülür, alınır sonra.
İnanamıyorum Kadir ya. Daha demin baş başa kutlayacağız demiyor muydun?
Hülya, doğum günleri baş başa kutlanan organizasyonlar değillerdir ki öyle yapalım.
Tamam Kadir, istemiyorum. Seninle baş başa olmaya can atan yok zaten.
Ne yapıyorsun Hülya? Hülya? Hülya ne yapıyorsun? Çamaşır mı yıkayacaksın Hülya?
Hayır. Ceren'in odasında yatacağım.
Aman be. Yine arada kaldım ya. Hülya bir çay verir misin?
Hadi Ceren, servisi kaçıracaksın, biraz çabuk ol.
Tamam anne.
Anne.
Efendim aslan oğlum.
Hani yarın benim doğum günüm ya.
Biliyorum oğlum, bilmez olur muyum? En sevdiğin kurabiyeleri yapacağım parti için.
Mecburen diyeti bozacağım. Babamın pastasından yemezsem olmaz şimdi.
Kızım benim.
Olur canım.
Olmaz. Babama ayıp olur.
Anne, diyorum ki parti falan yapmasak. Kocaman adam oldum. Çocuklar için o parti marti gerek yok yani.
Olur mu öyle şey? Sen hala benim küçücük çocuğumsun.
<laughs> Sağ ol anne ama gerçekten gerek yok. Şimdi pasta yapacaksın, börek yapacaksın, yorulacaksın.
Dışarıda mı kutlayalım diyorsun? Tamam, hem de değişiklik olur.
Yok anne, ne dışarısı? Evde kutlarız. Aman yani kutlamayız. Yani hiç kutlamayız.
Aa, o ne biçim laf öyle? Mum üflemeden, pasta kesmeden doğum günü mü olurmuş? Durun, ben bir babanıza bakıp geleyim.
Denedim Hülya, görüyorsun işte.
Evet ama başaramadın.
Aha, vallahi gördüm. Alyansı cebine attı.
Günaydın Berrin Hanım. Günaydın Ersan Bey.
Günaydın.
Günaydın.
The number you have dialed cannot be reached at the moment. Try again.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Günaydın Zühtü Bey.
Cabin crew cross check, cross check, cross check.
Bu gidiş hiç iyi bir gidiş değil.
Girin.
Efendim, Kadir Bey'in cebinde bir alyans var.
Ne alyansı?
Evli olduğunu düşünüyorum demiştim ya. İşe gelince alyansı çıkarıyor.
Ersan Bey, Kadir Bey bekarım dediyse bekardır. Bana ne dediyse o şekilde olmak zorundadır. Aksini düşünemiyorum.
Ben de düşünemiyorum efendim. O yüzden zaten.
Pardon Ersan Bey. Efendim şuraya bir imzanız lazım.
Burada imzam var zaten.
Ah pardon efendim, o zaman şuraya lazım. Bir de burası efendim.
Aha, buradaki iz yüzük izi değil mi Kadir Bey?
Hangisi Ersan Bey?
Var ya, bakın şurada bir beyazlık var.
Yok canım, ne beyazlığı, beyazlık falan yok. <laughs>
Zühtü Bey bir bakar mısınız ne olur? Sanki az önce bir yüzük varmış da şimdi çıkarılmış gibi iz var.
Bana bakın Ersan Bey. Zühtü Bey'in benim parmağımdaki renk tonlarıyla ilgilenecek vakti olduğunu hiç sanmıyorum.
Yo yo, vaktim var, bakabilirim.
Tam da alyans parmağı. Ne tesadüf değil mi efendim?
Evet, alyans parmağı.
Aa, bakın Zühtü Bey, Ersan Bey'in gözünün altında hafif bir şişlik var. Bu hafif şişlik Ersan Bey'in dayak yediğini göstermeyeceği gibi benim de alyans parmağımda bir iz olması alyans taktığımı göstermez. Hem ben bekar adamım, niye alyans takayım ki?
Biz de onu merak ediyoruz.
Neyse.
Peki o zaman efendim, ben müsaadenizi isteyeyim. <clears throat>
Kadir Bey, cebinizdekileri görebilir miyiz lütfen?
Ersan Bey, bakın bir sürü işimiz gücümüz var. Zühtü Bey'i oyalıyorsunuz. Buyurun dışarı çıkalım.
Yo yo, bakabiliriz. Bence hiç sakıncası yok.
Ulan resmen alyansın izini sürdüler be. Hepsi bu efendim. Tamam mı Ersan Bey? Merakınız dindi mi?
Henüz değil. Her şeyi çıkardığınıza emin misiniz?
Bakın Ersan Bey, tuhaf isteklerinizle beni oyalayıp durmayın. İçeride bir sürü işim gücüm var benim.
Yine de siz bir emin olun Kadir Bey. Hayır, Ersan Bey çok merak etti de onun için.
Ama efendim, bekar bir adamın cebinde alyans aramak bana çok art niyetli ve saçma bir hareket gibi geldi de ondan.
Öyle ama ne yapalım? Ersan Bey'i bilirsiniz, inatçıdır.
Şu sol cebe de bakalım.
Hadi be, hadi delin artık da sallayayım şu alyansı aşağıya.
İsterseniz bir de siz bakın Ersan Bey.
Memnuniyetle efendim. Çık, çık, çık. Cebiniz delik. Kesin aşağı inmiştir.
Tabii Ersan Bey, buyurun siz arayın durun. Bulursanız bana da haber verin. Benim yapacak bir sürü işim gücüm var. Affedersiniz efendim, izninizle. Pardon anne. Hülya, babam bugün niye aşırı sinirli?
Ben seninle konuşmuyorum Kadir.
Evet, fark ettim Hülya. Bugün yemekte tam 6 tane soru sordum, sadece birine cevap verdin. O da kalk git kendini al. Ben ne yaptım ya?
Neden anneni durdurmuyorsun Kadir?
Ya söyledim ya Hülya, kabul etmiyor, kabul etmiyor. İlla da doğum gününü birlikte kutlayacağız diyor. Ben ne yapayım?
Evet söyledin. Ben bu doğum günümü karımla baş başa geçirmek istiyorum demek dışında her türlü gevezeliği yaptın.
Ya Hülya, sen niye ısrarla annemi kırmamı istiyorsun ya? Bak biz daha genciz. Bir sürü doğum günü kutlarız. Ama onlar yaşlı, günleri sayılı. Bırak da kadıncağız oğlunun doğum gününü kutlasın Hülya.
Ne zaman arada kalsan hep aynı şeyi söylüyorsun zaten.
Sen de arada bırakma Hülya.
Git Kadir git. Artık senden hiçbir Şey istemiyorum.
Hulya, Hulya minik kumrum. Şu gözyaşlarını ziyan ettiğin şeye bak ya. Biz de doğum gününde değil de bir gün sonra yemeğe çıkarız. Hem de baş başa.
Niye en önemli gün annene ayrılıyor?
Allah'ım ya Rabbim ya, Allah'ım ya Rabbim. Senede 365 gün var, biz geldik bir güne takıldık kaldık ha.
Evlilik yıl dönümünü de beraber kutlamıştık. Ya niye biz baş başa kalamıyoruz?
Tamam Hulya, tamam hallederiz. Madem senin için bu kadar önemli, o gece evden kaçarız olur biter.
Ha, işte sorun da bu. Böyle şeyleri hep ben mesele ediyormuşum gibi davranıyorsun. Çünkü senin için baş başa kalmamızın hiçbir önemi yok. O yüzden de hep ben suçlu gibi oluyorum. <laughs> Sakın bu yatağa girmeye kalkışma Kadir.
Tamam Hulya, halledeceğim dedim ya.
Ben dürüstçe halletmeni istiyorum.
Tamam Hulya, dürüstçe halledeceğiz. Sen yarın 6'da giyinip süslenip kapıda hazır bekleyeceksin. Ben gelip seni alacağım, birlikte yemeğe gideceğiz. Doğum günümü de kutlayacağız.
Evet, annene çaktırmadan çıkmak dışında her şey çok dürüstçe.
Ama Hulya sen de hiçbir planımı beğenmiyorsun ki ya.
Bu işin sonunda suçlu olan yine ben olurum. Çünkü sen sıkıştığın anda Hülya'nın fikriydi dersin.
Aşk olsun Hulya. Teessüf ederim, sen kocanı çok yanlış tanımışsın.
Ya annem bir sürü hazırlık yapacak. Sonra sen benimle yemeğe gideceksin. O seni burada bekleyecek. Yazık değil mi kadına?
Hulya, biraz erken geliriz, herkesin gönlü olur. Ben herkesi birden mutlu edemem ki Hulya. Bir tane Kadir var ya. Biraz paylaşmasını bilin ya.
Hani bir tarafını paylaşacaksan.
Tamam Hulya. Anladın mı dediklerimi? Güzelce süslen, giyin. Saat tam 6'da yolun karşısında ol. Ama sakın anneme çaktırma.
İyi iyi, tamam. Ama bak yakalanırsam sorumluluk sana ait, haberin olsun.
Tamam Hulya, tamam. Hadi ben geç kaldım.
Hadi canım.
Hoşça kal.
Ama hadi görüşürüz saat 6'da, bay bay.